Qashqaici Tayfa kanalından hepinize selamlar. Çıralı sahile geldim. Biraz Çıralı sahili gezeceğim. Denizi güzel dediler, baktığıma göre denizi güzel. Şimdi devam ediyorum. Hadi bakalım biraz deniz turu, biraz sahil turu yapalım. Bakalım duruma göre su altında da çekim yapacağız. Şimdi de devam edelim. Hadi bakalım. Eğlencemiz bizim, eğlenceniz sizin olsun. Haydi bakalım. Çıralı plajı kumsala taşla dolu. Şimdi ben aşağıya ineceğim. Kabı yok biliyorum. Su altına girmeyeceğim için sıkıntı yok. Güzel. Adrasan, Olimpos, Çıralı tarafları çok güzel yerler. Buradan bir düşmeden bir inelim. Sıkıntı olmadan bir inelim. Su sesini biraz dinleyelim istiyorum gene. Her zamanki gibi. Su sesini biraz dinleyelim. Ben size su sesini dinleteceğim birazcık. Hatta terliklerimi elime alayım. Öyle dinleyelim çünkü terliklerle biraz zorlanacağız. Şimdi devam ediyorum. Biraz kendimi alayım ben. Biraz da çukurda kalıyorum. Çukurda kalıyorum biraz da. Biraz sıkıntı oluyor. Biraz su sesini dinleteyim size. Sonra biraz çekim yapalım. Terliklerimi buraya bırakayım ben be. Terliklerim şimdilik dursun. Sahile biraz baş başa bırakacağım. Ondan sonra görüşelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Çıralı sahildeyiz. Çıralı sahil. Çıralı sahil. Yanardağ şunların biri olması gerekiyor. Karşısı Olimpos. Şu taraf Adrasan. Suyun berraklığını görüyorsunuz. Göstereyim biraz size. Suya sokamıyorum. Kabımı ekipmana getireceğim. Şöyle göstereyim biraz suyun berraklığını size. Hem denizin dibini de görmüş olursunuz. Hadi gelin Part 2'de görüşelim. Part 2'den herkese selamlar. Part 2'de devam edelim birazcık deniz kenarından. Ben şu anda denize girmiş bulunuyorum. Koruma kabını orada bıraktım çünkü su altında kalacağım için. Kıyıdayım şu anda. Bir sıkıntı olmaz yani. Hadi bakalım birazcık turlayalım. Birazcık gezelim. Ondan sonra su altında görüşebilirsek görüşelim. Şarjımızın durumuna bağlı. Hadi bakalım başlıyorum. Yollardan bulurum seni, ekmeklerden yazarım seni.
Ben birazcık şimdi çıkacağım. Çıktım daha doğrusu. Biraz yürüyelim şimdi şu kıyıda. Kıyıda birazcık yürüyoruz. Cennetten yani görüyorsunuz. Plajlar mükemmel ama karate karataların oluyor yerler. Ay şimdi bunları çekmeden yapamayacağım değerli takipçiler. Bir taşın üzerine kamerayı koyup sabitleyeyim ben şimdi. Şurada bir çekim yapalım. Kamerayı ben GoPro'yu şu anda oraya koydum GoPro'yu. GoPro biraz çekim yapsın orada. Ya çok güzel bir manzara arkadaşlar. Emek var, emek. Görmüş olduğunuz gibi bir emek var. Kameranın açısını da değiştirdim. Burada da görmüş olduğunuz üzere bir emek var. Kameranın açısını şimdi alıyorum kamerayı. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir emek var. Burada da bir emek var. Şimdi ben GoPro'yu alacağım buradan. Alacağım GoPro'yu. Bu taşın üzerinde burada da yapmışlar. Benim bildiğim üzere yat turları Olimpos'tan oluyor genellikle. Ama özür dilerim, düzelteyim. Adrasan'dan oluyor. Adrasan'a gittiğimizde Yusuf Kaptan var benim gittiğim. Nadir giderim ona. Genelde ben Engin Kaptan'ı tercih ediyorum. Engin Kaptan'a giderseniz, adımı söylerseniz, Qashqaici Tayfa aracılığıyla geliyoruz derseniz gerekli indirim yaparlar sizlere. Kaan, beni söyleyin, Kaan Bey, Kaan Karakimseli tanır zaten beni. Haftaya da ona gitmeyi düşünüyorum cumartesi günü. Hem hafta sonu. Bakalım. Değdi. Buradan gezin kısa bir dünya turu olan Sedat abimize de selam olsun. O da şimdi yollarda Edirne tarafından devam ediyor yürümeye. Onun gibi çılgın bir macera ben de yaşamayı düşünüyorum. Gerçekten buralar cennetten bir yer. Bu arada unutmayalım, Çıralı ve Olimpos karate karataların meşhur olduğu yerlerdir. Ege bölgesi de dahil olmak üzere buna Akdeniz'de. Gerçekten güzel yerler. Ben birazcık şimdi fotoğraf çekimi yapayım istiyorum. Fotoğraf çekiminden sonra işte ilk montaj tamam. Yolculuk montajımız tamam. Onu yarın ya da Cuma günü en geç yayını almış oluruz. Otelde kaldığımız oda vlogu yaptık. Oteli birazcık dün çekmiştim. Yani gelirken yani. Biraz da detaylı tanıtım yapacağız. Oteli de tanıtacağım. Kaldığım otelin tanıtımını daha yapmadım. Yani bir kısmını yaptım, bir kısmını daha yapacağım. O zaman diğer videolarda görüşelim. Haydi bakalım. Qashqaici Tayfa kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuzda 25'in üzerinde, 30'un üzerinde like gelirse güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Qashqaici Tayfa kanalına abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Tüm yorumları okuyorum. Aşağıda bulunan İnstagram hesaplarımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.